Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an Migros'tayım arkadaşlar. Çok güzel Paşabahçe'nin bisiklet desenli meşrubat bardağı gelmiş. Gerçekten de çok hoş arkadaşlar. Fiyatı da çok uygun, gördüğünüz gibi bu şekilde altı doksan beş fiyatı. Farklı renkleri de mevcut. Desenleri de mevcut arkadaşlar. Bu şekilde. Çok güzel, kaçırmayın derim. Bu şekilde bayağı bir büyük arkadaşlar. altı doksan beş. Ve gelelim rakı bardaklarına arkadaşlar. Bu şekilde rakı bardakları mevcut. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız gibi gibi. Arkadaşlar bak beyim sana iki çift lafım var gibi gibi. Çok güzel desenli bardaklar mevcut arkadaşlar. Fiyatı ise dört doksan beş. Ve ardından arkadaşlar fotoğraf video oluşturma L E D ayna kiti var bu şekilde. Masaüstü kullanıma uygun. Bu şekilde tripod şeklinde. Bir bakalım, fiyatı ise yüz kırk dokuz doksan. Evet. Büyüklüğü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun bir kablosu mevcut. Telefon tutacağı mevcut ve üç ayaklı arkadaşlar. Bu da ayaklığı mevcut. Masaüstü için güzel bir video çekmek için masaüstü kullanımına uygun L E D arkadaşlar. yüz kırk dokuz T L. Ardından güzel bir ürün göstermek istiyorum arkadaşlar. yirmi dört doksan kuruşa ahşap çerçeve ikili. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar gösterecek olursak yakından inceliğini de gösterecek olursak bu şekilde arkadaşlar ahşap çerçeve çok hoş. Bombeli çerezlikler ise arkadaşlar bu şekilde on sekiz doksan beş, derinliği de bu şekilde. Yana gelecek olursak arkadaşlar bu şekil puzzle şeklinde otuz dört doksan beş. Bir yana geçecek olursak ise arkadaşlar dört gözlü kare. Kare mi? Yok değil. otuz dört doksan beş bu da bu şekilde arkadaşlar. Ve ardından arkadaşlar bahçe aydınlatmalı lambalar mevcut. Bu şekilde çok güzel. Fiyatı ise otuz dokuz doksan. Bu şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde desenleri mevcut.
Farklı modelleri de mevcut arkadaşlar lamba olarak bu şekilde gördüğünüz gibi. Kullanışlı ve şık ürünler. Güzel bir bahçeniz varsa dekoratif olarak oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir ürün gördüğünüz gibi. Bu şekilde lambalar mevcut arkadaşlar. El fenerini gibi bu da. Ve daha geniş, daha büyük lambalar da mevcut arkadaşlar. Bu şekilde görebilirsiniz. Fiyatları otuz dokuz doksan arkadaşlar. Bunun fiyatı ise altmış dokuz lira. Bu şekilde. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu buz kalıpları ise kale buz iki buçuk lira arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Çok güzel dekoratif ürünler var arkadaşlar. Bir de bu ürünü göstermek istiyorum. Masa lambası dekoratif. elli dokuz doksan. Bu şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Şuradaki renkli lambalarla da çok güzel durur bence. elli dokuz doksan çok uygun diyorum fiyatına bence. Dayanıklı bir ürün olduğu için. Evet arkadaşlar, bir de sizlere çok renkli, çok güzel böyle ponçik bir ponçik bir karaf göstermek istiyorum. Fiyatı ise on iki doksan beş. Farklı renkleri ve desenleri mevcut arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Gördüğünüz gibi balık severler kaçırmayın. Hayvan severler bence kaçırmayın. Ben çok sevdim. Ama benim karafım çok olduğu için almayacağım tabii ki de Fuzuli yere. Fazlasıyla zaten Fuzuli yere almışım arkadaşlar. Bir de şekerliği mevcut arkadaşlar. Şekerlik olması gerekiyor bu şekilde. Bunda az çok nasıl olduğunu tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar. beş doksan beş bu da. Bu şekilde. Reçellikleri falan da mevcut. Çok amaçlı kullanılabilir. Saklama kapları beş doksan beş arkadaşlar. Bu şekilde gösterebilirim size. Çok güzel ürünler gerçekten. Bir de bardakları gelmiş arkadaşlar bu şekilde. Takım ve set yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Meşrubat bardakları ise beş doksan beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel ürünler gerçekten. Ve gelelim Mickey Mouse sevenlere arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Mickey Mouse'la beş doksan beş arkadaşlar. Bu altı yüz altmış C C. Bir C C'si de arkadaşlar altı doksan beş. Çok güzel bir ürün. Ardından tabakları mevcut arkadaşlar bu şekilde. Mickey Mouse tabakları sanırsam on bir doksan beş, on dokuz santim demiş ama bu tam olarak emin değilim. Emin olmadığım için de bilemedim. Bu şekilde arkadaşlar. Almak isteyenler Miğros'ta bulabilirler. Ve arkadaşlar sizlere çok güzel bir ürün göstermek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde arkadaşlar mermer desenli mi desem artık nasıl desem. Yuvarlak fırın içinmiş arkadaşlar bunlar. Çok dekoratif olarak da kullanılabilir. Bence çok güzeller. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Fiyatları mini yuvarlak fırın kabı yirmi bir doksan beş. Bir de bu şekilde tabakları mevcut arkadaşlar. Bu şekilde takım yapmak isteyenler için pasta tabağı oluşturabilmek, oluşturmak isteyenler için de arkadaşlar güzel bir pasta tabağı bu şekilde. Ve ardından pizza tabakları on dokuz doksan beş, makarna tabağı yirmi dört doksan beş arkadaşlar bu şekilde. Ve ardından arkadaşlar kahvaltılık için bu şekilde üçlü bir şekilde fiyatı ise yirmi iki doksan beş sanırsam. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel ürünler mevcut zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ürünle karşınızdayım. Bayağı bir derin porselen kupalar arkadaşlar dokuz doksan beş. Tabi renklerine göre de fiyatları da değişebilir. sekiz doksan beş vesaire arkadaşlar. Bu şekilde renkleri de zaten mevcut. Ve Miğros arkadaşlar güzel kupalar gelmiş. Bu şekilde on dört doksan beş, on dört doksan beş, on dört doksan beş, on altı doksan. Bu şekilde arkadaşlar bakmak isterseniz. on iki doksan beş, on dokuz doksan beş, on dokuz doksan beş. Kupa sevenler için arkadaşlar çok müthiş kupalar gelmiş. on dört doksan beş. Bu şekilde sizlere göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar.
Yok, onlar da indirimde de fiyat olarak ne kadar olduğunu hatırlamıyorum.
Fiyatları zaten üzerinde yazıyor arkadaşlar. Söylememe gerek yok. Bu şekilde. Camlı kupalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadar. Kanalıma abone olmayı ve desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.